Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Ümraniye İstanbul'dan sesleniyoruz. Aktaş Emlak firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın
Eyüp Ensar Aktaş.
ve gayrimenkul danışmanımız ile birlikteyiz.
Ali Osman Öztürk.
Bakalım uzun yıllara dayanan bu emlak sektörü hakkında bize neler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Burada Eyüp Bey çok uzun yıllardır bizlerlesiniz. Yılların tecrübesini buradan aktarmak istiyorum sevgili izleyicilerimize. Kaç yılında kuruldu Aktaş Emlak ve hangi aşamaları kaydederek bugünlere ulaştı efendim?
1997 yılında kuruldu.
Hı hı.
Yaklaşık 15 yıldır bu sektör içerisindeyiz. Arsa arazi konusunda ağırlıklı olarak çalışıyoruz.
Evet, hangi hizmetleri alıyoruz diyecektim ben de. Ağırlıklı olarak arsa, arazi.
Arsa, arazi, yani kat karşılığı şekilde olabiliyor müteahhitlere.
Hı hı.
Bölgemizin dışında da Şile bölgesi, İzmit bölgesi, Ağva, tabii merkezimiz Ümraniye'de olmak üzere. Tabii merkezde daha ziyade kat karşılığı.
Hı hı.
Diğer yerde arsa ve arazi, çiftlik, her türlü şey üzerine çalışıyoruz.
Alım, satım ve kat karşılığı gerek satım.
Alım, satım, evet, evet. Tabii merkezde daire üzerine de çalışıyoruz.
Peki efendim bizler yani gerek alıcılar olsun oturma amaçlı ve gerekse yatırım amaçlı alıcılar olarak sormak istiyorum. Bizler neden bu bölgeleri tercih etmeliyiz?
Ümraniye.
Evet, Ümraniye ve çevresi.
Ümraniye ve çevresi. Ya Ümraniye gelişti zaten. Ama bahsettiğim diğer İzmit ve köyleri, Şile ve köyleri gelişmekte olan yerler. Talep çok fazla var. Yatırıma çok müsait. Hala fiyatları tam doymuş değil. Bugün alanların yatırım için çok iyi kazanacağını düşündüğümüz bölgeler. O bölgeye yoğun çalışıyoruz. Valla müşterilerimizi de yönlendirmeye çalışıyoruz açıkçası.
Değil mi? Aynı zamanda burada danışmanlığımızı da üstleniyorsunuz.
Evet.
Yılların birikimini bizlerle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Buyurun efendim, siz ne diyeceksiniz bu konular hakkında?
Ben kısaca birkaç şeye temas edeceğim. Birincisi, hükümetimiz İstanbul'a önem veriyor. Yani İstanbul önem verilecek bir yer zaten.
Kesinlikle bir metropol.
Kentsel dönüşüm olsun, diğer imarlarla alakalı çalışmalar var. Ama bunun biraz daha ciddiye alınması gerekiyor. İstanbul çok eski bir vilayet, metropol bir şehir. Çok çarpık yapılaşma var. Yani İstanbul'un İstanbul olması için çok büyük gayret düşüyor belediye başkanlarına, hükümetimize. Çalışmaları da takdir ediyoruz. Bunun dışında Eyüp Bey'in de ifade ettiği gibi gerçekten bu 3. Boğaz Köprüsü güzergahı, otoban kenarlarında çok güzel araziler var.
Hem depreme dayanıklı hem de İzmit, Kocaeli Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir arasında köyler. Geleceği çok parlak olan, yani yoğunluk Trakya, İstanbul'a doğru kaydı ama bu tarafa ilgi olursa yani gelecekte çok daha büyük prim yapacağına inanıyorum. Özellikle Derince, Körfez, İzmit, Kandıra bunun köyleri geleceği çok parlak yerler. Biz de ağırlığımızı hem kentsel dönüşüme hem de bu arsalar, arazilere veriyoruz. Bu konuda da kamuoyunun bilgilendirmesine fayda vardır.
Biz de buradan tüm Türkiye'ye duyurulur diyoruz.
Genç TV'ye size de çok teşekkür ediyoruz.
Buradaki <laughs>
Yani böyle bir görev gerçekten çok faydalı bir görev yapıyorsunuz.
Teşekkürler.
Onun için size tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Sonunda dedik onu ama.
Çok sağ olun efendim. Buyurun efendim Eyüp Bey.
Bu 2B'lerin satışının gecikmesi piyasaları biraz daha durdurduğunu sanıyorum. Piyasalarda öyle bir beklenti var. Yani sanki millet parasını biraz daha 2B satışlarına ayırdı gibi.
Oraya mı ayırmış gibi?
Evet. Öyle bir beklenti var. Bunların gecikmesi de biraz piyasayı durdurdu. Veya biraz tıkanıklık var bu dönem için.
O zaman bu ya bu bir an evvel hani gündeme geçsin ya da hani olmayacaksa olmasın galiba.
Yani satışının tabii bir an evvel olması piyasayı biraz daha hareketlendirir, rahatlatır sanıyorum.
Ama buradan aldığımız duyumlar şunu gösteriyor ki İstanbul gitgide İzmit, Kocaeli, Kandıra ya doğru kaymakta.
Aynen.
Bir an evvel yatırım amaçlı bir yer elde etmek istiyorsak çocuklarımız adına, torunlarımız
Aynen öyle. Doğru. Doğrudur.
Aynen.
adına sanıyorum çok çok doğru bir adres olacak.
Bravo, bravo. Aynen. Torunlara yatırım.
Evet.
Değil mi? Bu bilgilendirme için de çok çok teşekkür ediyorum.
Doğru. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın nice uzun yıllar boyu, nice 15 yıllar boyu bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar.
İyi.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Ümraniye İstanbul'dan, Aktaş Emlak'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.